Çocuk özlemi çekenler ekran başına. Hayallerinize kavuşmanın altın formülleri bu haberde gizli olabilir. Kısırlığın altında hangi sorunlar yatıyor? Bebeği olmayan çiftler öncelikle ne yapmalı? Aşılama hangi durumlarda uygulanır? Tüp bebek uygulaması için doğru yaş aralığı kaçtır? Kısırlığa sebep olan sağlık sorunları ve tedavi yöntemleri neler? Merak edilen her şey Hayata Dokunmak Lazım da tek tek anlatılıyor. Şimdi Hayata Dokunmak Lazım da.
Değerli izleyenler, kısırlık ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Bu günümüzde artık herkesin yakındığı, sıkça duyduğum konulardan biri. Biz de bunu ne kadar çok utanmadan, sıkılmadan konuşabilirsek o kadar yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü biraz bu konuda konuşulmak da tabu gibi değil mi Bülent Bey?
Tabii yani şöyle yeni yeni daha toplumumuzda artık bu konular konuşulabiliyor. Hele erkekler açısından.
Evet.
Yani genelde bu işler büyük oranda, evet yani büyük oranda kadınların üzerine yıllardır kalan bir konu.
Erkeklerin şanında.
Hatta işte çocuk olmadığı zaman hadi aileler yıkılıyor bundan dolayı ve ihale genellikle kadının üzerinde kalıyor.
Doğru. Kadına kalır.
Ama yeni yeni bu da artık bizim toplumumuzda yıkılıyor.
Evet.
Bir oran var mı hocam? Mesela her 100 kısırlık olan ailede ne kadar kadından ne kadar erkekten gibi bir oran?
Tabii yani şöyle %40 kadından, yaklaşık %35 erkekten, geri kalan %25 de birlikte, her ikisinden birden. Yani sonuçta eşit gibi, hemen hemen eşit gibi.
O zaman eşitlik var.
Evet.
Yani ve de son zamanlarda esasında bizim gözlemimiz dünyada da böyle erkeklerde artıyor sorun.
Böyle artıyor. Bir tehdit var diyorlar erkekler için.
Çok ciddi, evet, evet, evet.
Sperm sayısı azalıyor, sperm kalitesi düşüyor. Ne oluyor? Neden?
Şimdi şöyle söyleyeyim, önce hani konuyu gerçekten çok güzel vurguladınız abi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Mesela geçen yüzyılda yapılmış araştırmalar insandaki sperm sayısının ortalama mililitrede 150 milyon olduğunu söylüyor. Şimdi günümüzde çok yakın zamana kadar 20 milyon normal kabul ediliyordu.
Beşe mi indi şimdi?
<laughs> Yok, 15'e.
Ve gerçekten mi?
Dünya Sağlık Örgütü çok yeni, birkaç yıl önce spermin normal sayısının alt sınırını mililitrede 15 milyona indirdi.
Onun için erkekler eskisi kadar kasıla kasıla gezmiyor.
Yani neredeyse 10'da 1 gibi falan, yani ciddi bir düşme var yani. <laughs>
Peki. Her aile çocuk sahibi olmak istiyor. Fakat kimi zaman işte bahsettiğimiz sebeplerden ötürü bu olamıyor. Ama bunun artık daha fazla çözümü var denilebilir.
Doğru.
Biz de bunu her zamanki gibi sevgili Bülent Tıraş'la, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı profesör doktorumuzla konuşacağız, masaya yatıracağız. Peki size en sık günümüzde hangi şikayetlerle geliyor hastalar?
Şöyle,
Yani kadın hastaları oranlarsak eğer.
evet.
Hayır, hangi neden kısırlığa yol
Evet.
Evet.
açıyor?
Yani şimdi kadınlarda tabii iki tane önemli problem var. Bir tanesi yumurtlama bozuklukları.
İkincisi de tüplerine ait bozukluklar. Şimdi ben hani olayın fizyolojisini kısaca şöyle anlatayım. Şimdi normalde ne lazım? Hani biraz evvelki hani güzel yapılan işte maskeler vesaire gibi konularda bize ne lazım?
Önce yumurta lazım.
Bize de şimdi yumurta lazım dediğiniz gibi.
Evet.
Sperm lazım ve aslında bu ikisinin uygun koşullarda birleşecekleri iyi bir yer lazım.
Bir yer lazım.
Evet.
Şimdi bu yerde kadının tüpleri. Dolayısıyla şimdi kadın yumurtlayacak. Yani her şeyden önce yumurtaları olacak.
Yani yolda karşılaşıyorlar bunlar tüple.
Aynen öyle. Yolda karşılaşıyorlar, sarılıyorlar birbirlerine.
Sarılıyor. Evet.
<laughs> Ve ondan sonra da döllenme olayı gerçekleşiyor. Şimdi bu döllenme olayı gerçekleştikten sonra da bu tüplerin içerisinden embriyo, oluşan embriyo 5-6 günlük bir seyahatle rahimin içine geliyor ve rahimin içine yerleşiyor.
Tamam. Evet.
Şimdi dolayısıyla burada kadınlarda iki tane önemli şeyin sağlam olması lazım. Birincisi yumurtaları olacak ve yumurtlayacak. Yani düzenli olarak yumurtlama yapabilecek.
Bir.
Bir.
Tamam. Şurada şahane bir hamile kadın
İki.
Şuradan
maketiniz var.
Tabii, tabii.
gösterelim gel.
Geçelim mi yanına Bülent Bey?
Geçelim.
Aynı zamanda.
Tabii.
Sizden kesiti evet, gerçekten çok güzel bu arada.
Evet.
Ben yapım ekibimizi her zaman kutluyorum.
Evet, evet.
Sürprizlerle her gün geliyorlar bize. Çok teşekkürler.
Şimdi tabii burada hani oluşmuş bir gebelik söz konusu. Burada tabii önce aşağıdan sperm gelecek. Sperm tüplerde yumurta ile karşılaşacak ve yumurta ile karşılaştıktan sonra döllenmiş yumurta da gelip rahimin içine yerleşecek ve burada gördüğümüz bu güzel yavruyu gerçekleştirecek.
Rahime.
Şimdi peki burada ne gibi bir problem olursa bu olamıyor? Birincisi kadının yumurtalık rezervleri yetersiz. Yani yumurta yok.
Tamam.
En önemlisi.
Bunun neyle çok bağlantısı var?
Evet.
Yani günümüzde kadın ve erkek birazcık daha işte sosyal yaşam, gerçekten hayatı kurma, bir takım şeyler çocuk yapma yaşını ileri doğru attı.
Bunun bir tehlikesi var mı?
Bu çok önemli. Yani bu söylediğiniz şey çok önemli. Çünkü ben yıllardır söylüyordum, hatta geçtiğimiz programlardan birinde de konuştuk. Özellikle 35 yaşından sonra ciddi bir şekilde kadında yumurta rezervi düşüyor ve 37'den sonra şiddetli bir şekilde azalıyor.
Risk başlıyor.
Öyle mi?
Hatta geçen gün bu konuda İskoçya'dan gelen bir yayın gazetelerde görmüşsünüzdür.
Çok yeni bir çalışma oldu. Bravo.
Evet.
Aberdeen Üniversitesi'nde aynı şekilde böyle bir çalışma yapmışlar. Ve bu çalışmada da gerçekten görmüşler ki evet 37-38'den itibaren ciddi bir
8'den sonra
Düşüşte.
şekilde düşme oluyor. Onun için sizin
Ne öneriyorsunuz peki o yaşlarda hanımlara, çocuk yapmamışlarsa eğer hala bu bir şekilde bu yumurtaları alıp dondurarak saklama yöntemi var. Bir takım farklı yöntemler var. Ne diyebilirsiniz bununla ilgili?
38'den itibaren kesinlikle tüp bebek. Yani tüp bebek.
Tüp bebek.
Yani şöyle 38'den itibaren başka hiçbir şöyle kabul ediliyor bakın kısırlık veya infertilite günümüzdeki
Ya olursa?
Biraz daha bakın hocam açma.
adıyla.
Diyor ki ne kadar zaman deneyelim de ondan sonra gidelim.
Evet. Evet, evet, evet,
Ya da
38 yaşında
evet,
yani 38
evlendi.
evet.
yaşında ama evli değil,
Evet.
Tabii, tabii, doğru.
çocuk yapma ihtimali yok dolayısıyla. Ama ileride bir gün yatırım yapmak için bu yumurtalar alınarak saklanıyor diye duyuyorum. Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Doğru.
Bu ne kadar doğru?
Tabii.
Bankası mı var bu işin saklanacak?
Bu yumurtalar saklanabilir teorik olarak, yani bizim bunu yapma imkanlarımız var.
Evet.
Ancak ülkemizdeki şu andaki tüp bebek yönetmeliği sadece bu yumurtaların saklanmasını ya da spermlerin saklanmasını kanser nedeniyle kabul ediyor. Yani bir kanser varsa ve siz kemoterapi, radyoterapi ya da herhangi bir cerrahi olacaksanız o zaman bunları saklayabiliyorsunuz.
Anladım. Anladım.
Ama sizin söylemiş olduğunuz gibi sosyal nedenli bir saklama şu andaki yönetmelikte söz konusu değil.
Söz konusu değil.
Evet.
Peki bazı yayınlarda rastlıyoruz. Tabii ülkemizde yapıp yapılmadığını bilmiyorum.
Evet, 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 evet.
Yeni de bir çalışma olabilir.
Yani imkan dahilinde ancak yasalar müsaade etmiyor.
Evet. Evet, evet, doğru.
Tabii.
Peki.
Yani en azından Türkiye'de imkan dahilinde değil.
Hı hı.
Ama hani dünyanın birçok ülkesinde bu sosyal amaçlı saklama da mümkün.
Evet, hatta yani o kadınlar arasında da bu böyle bir gerçekten espri konusu yani
Efsane.
Doğru, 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 doğru.
şu anda. Bir şey olmaz yumurtalarımı saklarım gibi. Neyse şaka bir yana, buraya girmeden önce. Yaş önemli dediniz hocam.
Yaş çok önemli. Yani burada biraz evvel Osman abinin de söylediği konunun cevabını vereyim. Bir yıl normalde 35 yaşından önce, kadın 35 yaşından önce evlendiler. Bir yıl süreyle korunmuyorlar ve çocuk sahibi, çocuk istiyorlar ama çocuk olmuyor.
Çocuk istiyorlar.
O zaman doktora gitmeleri lazım. 35'ten önce bir yıl. Sizin sorunuzun cevabı 38, 35, 40 yaş arasında evlendiler. 6 ay.
Evet.
6 ay içerisinde oldu oldu, olmadı hemen doktora. 40 yaşından sonra 3 ay. Şimdi geçtiğimiz gün bana bir hastam geldi.
Giderek hızla düşüyor. Peki.
Evet, mesela 43 yaşında bir yıllık evliler. İşte acaba normal yollardan olur mu? Ben dedim ki siz 9 ay kadar da geç kalmışsınız yani.
Tabii.
Hiç artık bekleyecek bir zaman yok yani.
Evet.
Çünkü
Biraz zamana karşı yarışa dönüyor.
Direkt tüp bebek.
evet, evet, evet.
Peki bu tüp bebek fazlalığı acaba günümüzde şu soruyu akla getiriyor değil mi hocam? İleride daha fazla tüp bebekle meydana gelmiş, hayata gelmiş bebekler, çocuklar mı göreceğiz?
Göreceğiz ama şundan dolayı göreceğiz. <laughs> Hatta 2050'de falan neredeyse Avrupa Birliği'nin bir araştırması var. Toplumun %95'inde üreme tüp bebek yoluyla olacak diyor. <laughs>
Yani eskiden vardı ya böyle mektepli, alaylı,
%95.
Evet, evet, evet.
okuldan mezun olanlar, bir de tüplü gelenler, tüpsüz gelenler gibi bir ayrım falan olacak mı ya?
Evet.
Vallahi enteresan gerçekten.
<laughs> Evet.
Nereye doğru gidiyoruz? Peki bir erkek izleyicimiz Orhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim. Günaydın.
Günaydın, teşekkür ediyorum. Efendim biz eşimle 8 yıllık evliyiz. Bizim ilk senelerde bir çocuğumuz oldu. Ondan sonra çocuğumuz olmadı.
Doktorlara da gittik buralarda, yani 4-5 hastaneye gittik. Eşim için ana rahminizde kist var dedi. Kist de düştü. Herhangi bir problem de yok ama çocuğumuz olmuyor.
Olmuyor. Kars'tan arıyorsunuz bizi. Her türlü imkanla doktorlara da gittik.
Evet.
Çözüm bulamadık diyorsunuz.
Tabii.
Peki sorumuz acaba neden olamıyor?
Evet.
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 Eşiniz kaç yaşında?
27 yaşında. Ben de 32 yaşındayım.
Evet. Şimdi şöyle, sizin eğer bu kadar uzun zamandır korunmamanıza rağmen çocuk sahibi olamıyorsanız, daha önce bir çocuğunuz olmasına rağmen yeniden normal tetkiklerinizi yaptırmanız lazım. Burada birincisi, evet, yani burada işte sizin sperm sayımınız, eşinizin HSG dediğimiz rahimi ve yumurtalık kanallarını gösteren film ve aynı zamanda eşinizin yumurtlama tetkiklerinin olması lazım.
Yaptırdık hocam.
Bunların eğer hepsi normalse ve yine de olmuyorsa o zaman %15 civarında gördüğümüz açıklanamayan infertilite dediğimiz bir grup var. Ona giriyorsunuz demektir. O zaman da belli tedavilerin yapılması lazım.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Mutlaka dikkate alacaklardır. Çünkü bilinçli bir çift.
Evet.
Çocuk sahibi olmak istiyorlar tekrar.
Çok gençler daha.
İnşallah olacak. Çok gençler.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle öyle. Peki tüp bebek yöntemini konuştuk. Bir de bu aşılama yöntemi çok konuşuluyor günümüzde.
Tabii.
Biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii, yani aşılama yöntemi şu esasında, kadının bir veya iki tane yumurtası büyütülüyor.
Tamam.
Ve bunlar tam böyle çatlama zamanı, çatlatılacağı zaman eşinden de spermler alınıyor. Bu spermler laboratuvar ortamında, evet, yıkanıyor, temizleniyor ve rahimin içine yerleştiriliyor bir kateter vasıtasıyla.
Yumurtayla buluşturuyoruz.
Tamam.
Böylece daha fazla sayıda iyi spermin yumurtayla o tüpün içerisinde bir araya gelmesi sağlanmaya çalışılıyor. Ama şunu da söylemek yok, zor bir işlem değil aslında, hayır, hiç değil.
Zor bir işlem mi kadın için? Ağrılı bir işlem mi?
Ama şöyle, hayır, hayır,
Bir anestezi söz konusu mu? Değil. Peki.
Peki bunu ofiste muayenehanenizde mi yapıyorsunuz?
aşılamada hiçbir anestezi yok. Evet, tamamen muayenehane şartlarında, hayır, ameliyathaneye gerek yok.
Basit. Ameliyathane falan gerek.
Sadece spermin yıkanması için bir laboratuvarda bir işlem görmesi lazım. Bunu siz yapabilirsiniz ya da bir laboratuvarda yaptırıp kendi ofisinize getirebilirsiniz.
Tamam.
Bunda bir sıkıntı yok. Ama burada şunu söylemek lazım. Aşılama olayının başarısı çok yüksek değil. Yani bu çok fazla gebelik veren bir yöntem değil maalesef.
Değil.
Evet, ve dünyada bu yüzden tartışılıyor. Yani bugün acaba aşılama yapalım mı?
Niye uygulanıyor hala o zaman?
Biraz artık tarihe karışacak gibi gözüküyor.
Ticari mi?
Yok, aslında şöyle, hani tıpta her şey böyle merdiven basamağı şeklinde gidilir.
Doğru.
Daha basitten karmaşa, ucuzdan pahalıya, işte kolaydan zora.
Doğru.
Bu da evet,
Daha tedbirli olmak zorundadır.
Evet.
evet, daha kolay bir yöntem ama sonuç olarak Bu yöntemin vereceği gebelik oranı %10-15 civarında.
Doğası gereği. Hoca bu iş gidecek diyorsa yavaş yavaş bu iş gidecek
Evet, bu
Gidiyoruz.
demek.
artık biraz yolcu gibi gözüküyor abi.
Öyle yani.
Peki.
Evet, evet.
Pekala. Genetik tanı metodunu sormak istiyorum size.
Evet. Preimplantasyon genetik tanı dediğimiz bir yöntem var bugün bizim. Ve bu da çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Hatta bununla ilgili çok yeni teknolojiler gündemde. Şöyle ki bu, mesela herhangi bir nedenle çok sayıda düşük yapmış bir kadın ya da herhangi bir şekilde birçok defa tüp bebek uygulamışlar, başarısız olmuş. Kadın 37 yaşının üzerinde daha önce Down sendromlu bebek doğurmuş gibi kişilerde biz embriyolara genetik tanı yapabiliyoruz. Yani her bir embriyodan 8 hücreliyken bir hücre alınıyor, genetik inceleme yapılıyor ve tekrar size 24 saat içinde sonuç geliyor ve siz onu o embriyolardan sağlam olanları anneye naklediyorsunuz.
Evet. Evet.
Mükemmel bir şey bu.
Evet, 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 evet.
Mükemmel değil mi hocam?
Bu mükemmel bir şey.
Evet.
Yani
Bu yani çok gelişmeye açık ve son derecede de artık, yani şöyle söyleyeyim size.
Başarı oranı yüzde kaç?
Şimdi bunun tabii özellikle yeni gelişen teknolojilerle gebelik oranlarını ciddi şekilde yükseltiyor bu.
Çok güzel.
kesin tabii.
Evet,
Çok güzel
Bir de
evet, evet,
haberler değil mi hocam?
zaman kaybı yani önlüyor.
evet, evet,
Evet.
Çok güzel bir şey.
Evet.
evet, evet, kesinlikle.
Harika.
Peki.
Harika.
Hemen gene bir telefon alıyorum. Dilek Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Tabii.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Benim şöyle bir sıkıntım var. Biz 4 yıllık evliyiz eşimle. Eşim 35 yaşında, ben 27 yaşındayım. İki defa tüp bebek denemesi ve bir defa da aşılama yöntemiyle bebek sahibi olmayı denedik ama ne yazık ki olmadı. Tutunmadı yani bebekler, embriyolar. Bunlar 5. gün embriyolarıydı ve her şey çok normaldi ve yaklaşık 21, yanlış hatırlamıyorsam 21 tane de yumurta mı toplandı artık onun telaffuzunu bilmiyorum, toplanmıştı. Fakat eşime yaklaşık 3 tane doktora gittik, üroloğa. Ürologlardan üçü de işte birinci derecede varikosel dendi. Ama bu senin için bebek sahibi olmana engel değil demişlerdi. Biz buna rağmen hani o bir ihtimali bile ortadan kaldırmak için eşim varikosel ameliyatı oldu.
Aa.
Varikosel, evet. Bundan sonra tekrar bir tüp bebek denemesi yaptık. Ama yine başarısız oldu. İkinciyi öyle denedik.
Peki sorunuzu da alabilir miyiz Dilek
Ama dondurulmuş olan embriyodan.
Soru.
Hanım? Bayağı
Sorum şu, evet, sorum şu, hani artık eşimde de varikosel problemi yok. Bende zaten normalde bir problem yoktu. Buna rağmen hani tüp bebek yaşım da genç anne olmak için neden olmuyor ve ne yapmamız gerekiyor?
Ne yapmalıyım?
evet, çok güzel açıkladınız. Geçmiş olsun öncelikle. İnşallah olacaktır.
Teşekkür ediyorum.
Bakalım Bülent Bey nasıl yaklaşacak konuya.
İnşallah.
Geçmiş olsun. Şimdi burada tabii iki tane konu üzerinde durmak lazım. Birincisi Rahiminizin normal olduğu söylenmiş ama biz özellikle histeroskopi dediğimiz bir teknik öneriyoruz. Hatta ofis histeroskopi dediğimiz tamamen böyle çok ince bir kamerayla rahimin içine girilip rahimin içinde bu bebeklerin tutunmasını engelleyen bir problem mi var? Acaba bir yapışıklık olabilir mi? Ya da doğuştan gelen bir perde olabilir mi? Ya da miyom polip gibi orada yer kaplayan ve bebeğin oraya yerleşmesini engelleyen bir problem olabilir mi? Buna bakılması lazım. İkincisi de aslında biraz evvel anlattığımız konu preimplantasyon genetik tanı aslında tam sizin için uygulanması gereken bir husus.
O yani.
Çünkü başarısız tüp bebek uygulamalarınız var, başarısız aşılamanız var ve yaşınız genç olmasına rağmen tutunamıyor. Dolayısıyla yani evet, yani 5.
Genetik test yapması.
gün aslında embriyoları verilmiş size, blastokist dediğimiz, ama yine de bu embriyoların 5. günde oluşması yine de hiçbir şekilde genetik olarak bunun normal olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden mutlaka böyle bir genetik tanıyla birlikte yapılmasını öneriyoruz.
Peşini bırakmasın yani. Devam.
Evet, evet,
Yok,
Peşini bırak.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
bırakacak gibi durmuyorlar zaten hocam. Çok bilinçliler.
Evet.
İnşallah çocuğunuzu kucağınıza alınız en kısa zamanda Dilek Hanım. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve Bülent Tıraş yine şahaneydiniz. Çok teşekkürler hocam.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.